Merhabalar.
Merhaba.
Kanalımızın yepyeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet. Hoş geldiniz.
TC simülasyonuna devam ediyoruz.
Yarıda kalmıştı. Onu tamamlamak için geldik.
Bitirelim mi bugün?
Bitirelim derken kaçta bitiyor ki? Ölene kadar.
Ölene kadar devam ediyor.
He, bitirmeye çalışalım bakalım olacak mı?
İnşallah bitirebiliriz.
İnşallah.
Yoksa 50 yaşlarında bırakak ya, artık ihtiyar olmuş olur.
<laughs> Olur hadi.
Evet, şimdi ne yapalım? Bir ilişkilerimize bakalım. Kontrol. Oo, anne öldüydü zaten en son.
Para isteyelim.
Babayla para istesek paramız var ya. Baban sana ondan faydalanıyor musun gibi hissetmeye başladığını söyledi. E tabi faydalanıyorum, babamsın yani.
Tüm yaptıklarımdan sonra mı? Ne yapmışız ki?
Kroşe dedik herhalde ya. Çenesine hatırlarsan.
Ha. Yok o başkasıydı.
Yok, babaya da attık.
Babaya mıydı?
Hayırsız evlat olacağız falan demiştim hatta.
Ha doğru.
İltifat edek de biraz gönlünü alak. Hatta konuşak bakak ne hakkında konuşacağız. Babanla bay yanlış.
Bay yanlış hakkında konuştunuz.
O kimmiş lan?
Bilmiyorum.
Babanla bilim kurulu toplantısı ne zaman hakkında konuştunuz?
Ne alaka?
Babam herhalde... Baba birazcık herhalde şey, donanımlı biri.
<laughs>
Babanla aşure hakkında konuştunuz.
Aa, ne alaka ya?
Anne olsa anlardım bir tık.
Evet ama saçma şeyler. Ama iltifat edelim boş ver.
Bak iltifattan ne diyeceğiz? Baban iyi ki benim babamsın ya, git ya. Baban seni seviyorum babacığım dedim. Yok. Bunu demez bizimki. Babana seni seviyorum. E yine dedin ya ki sen önce aynısını. Babana iyi ki benim babamsın.
İyi ki benim babam.
Bu kadar iyi baba olabilmeyi nasıl başardın? Baba bana da anlatır mısın? Çocuk kız değil mi?
Evet.
Babası iyi baba olmayı bunu anlatınca bu kızın hayatında ne değişecek?
Hiçbir şey. Baba olamayacağına göre kız. Vay.
Artık devir o kadar kötü ki emin değilim.
Eyvah! Eyvah Tufan eyvah! Kardeşi?
Kardeşi kaç yaşında acaba ya? Bakak. Kardeşi 17 yaşına girmiş.
Aa, 17 yaşına gelmiş.
İyi büyümüş büyümüş.
Ne ara?
Hiç dindar değil. Cömertlik yok, cimri. Parası da yok.
Parası da var biraz aslında.
Çok az, bizimki daha fazla.
Olsun ondan da mı para istesek?
Deneyelim. Para iste. Kardeşin üzerinde hiç ya yalan atıyor. Ver şu parayı.
Yalan.
Ya ver.
Versene. Ver oğlum gözlüğü.
Kardeşimiz arayı birazcık düzelttik gibi.
Evet ya aramız iyi. Boş ver kardeşi ya aman.
Bakalım neler yapabileceğiz. Asıl bizim için onlar şu an önemli.
Hadi bakalım.
İlişkiye baktık. Aktivite olarak ne yapıyoruz? Alışveriş yap diyelim. Paramız var.
Aa lüks arabalar.
Paramız yeter mi ki? Bizim 170 bin lira mı nevimiz var?
Bilmiyorum ki.
Tövbe yetmez. Ekonomik araba da alamayız. Motor alak mı bir tane?
Ama olur.
Yamaha'yı alalım bakalım. 128 binimiz var. Fiyat 92 bin. Alsak mı?
Aa alalım.
Alak da hani belki bir yere gitmek falan ister. Yazık, geri kalmasın ya.
Olur.
Şimdi bunu aldık. Bakalım tehlikeli işler var.
Tamam.
Kızlar yapmaz böyle şey herhalde ama neler var bakalım.
Aa
Yaramazlık.
yaramazlık.
Yani taş maç atıyor herhalde sapana.
Yan kesicilik yapalım mı?
Yakalanırsak polise hapse gireriz ama.
Tamam.
Vücut geliştirmeciye yan kesicilik yaptık. İyi, 88 lira varmış. Fakirmiş o da.
<laughs>
Neyse.
Bakalım.
Tatile çıksak?
Sosyal medya hesabı açalım mı bir tane?
Olur, hadi açalım. Instagram olsun.
Instagram mı açalım diyorsun? Tamam. Hesap oluştuk. Yeni bir Instagram hesabım var. Güzel.
Ne oldu şimdi?
Bakalım neler oluyormuş. Şuradan Instagram'a girdik. Ha, yönetebiliyoruz. Bir gönderi paylaşalım. Ne paylaşalım? Vlog, mizah, dans, yemek, motivasyon, skeç, tatil, fotoğraf, anket.
Tatil fotoğrafı.
Ama tatile gitmedik ki daha.
Olsun, havalı olur. Sen paylaş.
Emin misin?
Eminim.
Tamam.
Geçen tatilinden ufuk çizgisinin nefes kesici bir fotoğrafını Instagram'da paylaştın. Gönderinin 377 beğeni aldı. 54 kişi seni takip etmeye başladı.
Arkadaşlar biz de bu gönderimize 377 beğeni 54 de takip bekliyoruz. Oyundaki karakterimiz şu an bizden daha iyi. Durumu <laughs> eşitleyelim lütfen. Teşekkürler, iyi seyirler. Birini trolleyelim. Bugün Instagram hesabınızdan birini trolleyin. Ha. Gülşen.
Hadise.
Troll olmak için sosyal medya sayfasında Hadise için kıyafetler hakkında kötü bir yorum yaptım. Oo, ne kadar da troll.
Tatile gitsek.
Bir tatilci.
Aa, zaman makinesi.
O ücretli.
Tatile gidelim.
Hadi o zaman bir tatile bakalım.
Bakalım.
Vize işlemleri ve pasaport işlemleri.
Yurt dışına mı gidiyoruz?
Sanırım öyle.
Çok iyi.
Randevu. Randevu olmasın sakın o. Neyse.
<laughs>
<laughs> Randevu için yer kalmadı lütfen. Daha sonra tekrar deneyiniz. Araya adam koy. Koy.
Al işte ya.
Ya sonuç olarak bu ne?
Türk simülasyonu.
Türkiye Cumhuriyeti simülasyonu olabilir. Tatile <laughs> çıkabilmek için vize işlemlerinden önce bir tatil paketi satın almalısınız. Aa, ücretliymiş bu. Geç. Vallahi o kadar da paramız yok maalesef.
Neyse.
Hatta şu an videoyu bile dışarıda çekiyoruz. Siz <laughs> düşünün. Ne kadar zengin olduğumuzu. Hasta hasta iki hasta oturduk video çekiyoruz şu an.
Evet ya.
Kişisele baktık, işsiziz. Part time işlere girelim. Biraz para kazanalım.
Döner ustası.
Döner ustası mı olalım?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi şunları biraz keselim.
Kesmiyor ki.
Kesiyor bak şu. Aşağı geliyor.
Ha, biraz da tavuk döner kes.
Et dönerimizi kestik. Biraz da bundan keselim. Tamam, kestik.
Oh.
Şimdi ne istiyormuş? Tam buğday lavaş. Tam buğday lavaş hangisi bu? Tavuk döner. Bundan koyalım. Başka marul istiyor. Marul neredesin? Maruldan da koyduk. Sonra soğan istiyor. Soğandan da koyduk. Sonra ketçap istiyor. Ketçaptan da koyduk. Başka bir şey istiyor mu? Yok. Paketle götür.
Hop paketlendi.
Ne istiyor? Patates kızartması istiyor. Neye kızıyorsun ya? Allah Allah. Biz ne
Pislik hayırdır sen ya, sarıcıyana bak sen ha.
Tam buğday lavaş istiyormuş bir dahaki müşterimiz. Et döner istiyormuş. Hemen koyalım.
Hayır, o kadar zararlı şey yiyorsunuz. Tam buğday lavaşı ne alaka yani?
Marul koyalım. Soğan koyalım. Kornişon koyalım. Kornişon nerede? Bundan koyalım. Bir de mayonez koyalım. Paketle.
Soğan halkası istiyor. Verdik soğan halkasını. Humus istiyor.
Humus.
Bunu da verdik. Ayran istiyor. Bunu da verdik. Lüks çağırıyorum. Ha, al iç. Sakın pekin içme.
<laughs> Ne diyorsun?
E verdik.
Ne diyorsun?
E verdik ya. Ha git. Pide. Ha şükür adam gibi yemek yiyen biri ya.
Evet. Yanlış beni.
Para iadesi yapmış. İstediği dışında hiçbir şey yapmadık biz. Neyse. Tavuk döner. Hayır, tavuk döner isteyeni ilk defa gördüm. Marul.
Hayır, hepsi tavuk döner istiyor zaten.
Et döner istemiyorlar mıydı?
Hayır.
Vallahi mı? Ben o yüzden yanlış veriyormuşum.
<laughs> Sen et ne koydun?
Olabilir. <laughs> Marulu koyduk.
Eşi.
Soğan. Soğan da koyduk. Biber.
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 Bununki bayağı doluymuş. Şuna bak.
Yok, kaydıramıyoruz maalesef biber.
Aa,
Bir de acı sos.
acı sos.
Bundan da koyalım. Hatta iki tur koyak da ağzı yüzü her yeri yansın. Al.
Aa, niye böyle sarmadın?
Bilmiyorum ki, patates kızartmasını verdik. Patatesin yanında pilav ne alaka ya? Salata. He, sarı kola. İnşaatçı büyük ihtimal. Meyve suyu. Meyve suyu nerede? Ha, buradaymış. Tamam. Yürü. Yürü lan. Yürü, ben de senin. Ha, kepekli pide. Bir de bunlar çıktı ya.
Kepekli bir de ne alaka yani? Dürüm yeme o zaman. Git başka faydalı bir şey ye.
Koyacağın lavaşın içine, saracaksın, yiyeceksin ya. Allah Allah. Ve sinirlendirdiler böyle, dürüm yenir.
Sakin sakin.
Hepsinden iki posta koyak. Sonrasında domates de koyduk. Domatesten bir tur daha koyacağım. Yesin. Yani dur bir dakika, biberini de koyalım.
Acı sos koy, acı sos. Acı sos koy, acı sos.
Tamam, acı sos da koyacağım.
Acı sos.
Ama acı sos istememiş ki.
Acı sos koy.
Ama istememiş ki.
Ama bir tane koy.
Tamam, sarımsağını koyak da onu da koyak.
Acı sos koy, acı sos.
E sarımsak yok burada.
Acı sos koy.
Ha, sarımsaklı mayonezmiş. Tamam, acı sos da koyacağım.
Acı sos.
Şundan bir tane araya.
Acı sos.
Ha.
Bir daha, bir daha.
<laughs>
Bir daha. Bir daha.
Yakacaksın, yakacaksın adam, yakacaksın.
Hadi bir daha. En üstte bir daha.
Tamam.
Bir daha.
Para iadesi verecek gibi.
<laughs>
Pilav su.
Ah, bu sarı çiyan gelmiş yine.
Ha.
Defol. Defol kış.
Şimdi Rekiye de gör bakayım bir tane.
Kış.
Lavaş, bunu düzgün yapalım.
<laughs>
Lavaş, tavuk döner, marul. Marulu iki tur koy. Tavuk döneri bir tur daha koy.
Et döner koydun.
Geri alamıyor mu?
Hayır.
Koy tavukla üstüne baskıla.
Oha oha, tamam dur.
Baskıla. <laughs> Yesin.
Dur.
Dur, etin tadını almaması lazım.
Ya tamam tamam.
<laughs> Etin tadını almaması lazım, dur.
Allah'tan başta bunu düzgün yapalım dedim.
Bunu düzgün yapalım. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sonrasında tavuk döner, marul. Marul. Marul da bol bol koy da etin tadı gelmesin.
Ya <laughs> yeter.
<laughs> Tamam.
Al. Al.
Dur, soğan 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 da bol bol, iyi hatırladın. Biber de bol bol koy, biber de bol bol koy koy koy.
<laughs> Acı sos.
Acı sos.
Bas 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 bas.
Bakalım sevecek mi? Oha.
Patates kızartması verdik mi?
Vermedim.
Abi alsana şunu. Alsana kardeş. Ha tamam. Pilav. Bunu da aldık. Salata. Bunu da koy. Sarı kulağı.
<laughs> Yüzü gülüyor, niye tepeden kızgın surat çıkıyor? İki yüzlü mü bu?
Dövek mi?
Evet.
Ben istifa edeceğim ya.
Ben de diyeceğim. Kıldım.
Ben bu işi yapamıyorum. Kapat.
55 TL kazandık.
55.205 lira kazandık. 55.000 değil.
Vallahi mi?
Evet. Bu arada biz usta musta olamayız dönercide.
Ben olurum. Sen olamazsın.
Tövbe olamayız.
Ben olurum.
Özel kariyerlerde ne var?
Mafya. Mafya.
Aa, ücretliymiş ya.
Tüh.
Biz mezun olmuştuk değil mi üniversiteden?
Evet.
Ne okumuştuk? Hukuk okumuştuk.
Hukuk okuduk.
Nasıl bilmiyorsun ya?
<laughs> Hukuk.
Guguk kuşu. <laughs> Bakalım hukukta ne olabiliyoruz?
Hukuk.
Avukat, savcı, hakim.
Savcı.
Savcı mı olalım?
Ya da hakim mi olsaydı?
Vallahi başladık savcılığa. Yeni yaşa girelim artık. Sahilde otururken bir grup insan Barbie Girl şarkısı söylüyor. Ne yapacaksınız?
Iy.
Onları izle dinle. Yok be. Onlara susmalarını söyle.
Onlara susmalarını söyle. 23 yaşındayız.
Yeni yaşa direkt girelim.
Bizden büyük olduk.
Evet. Babandan sana beyinsiz dediğin bir... Aa. Aa.
Ona hakaret et.
Hayır. Kaç yaşına gelmiş olgun bir savcıyız biz. Tamam mı? Hakaret edersek...
Bir de 23 yaşında savcı olmaz da neyse.
Ya bozma.
<laughs>
Sonuç olarak biz bir savcıyız.
Hı.
Hakaret yanlış bir şey olduğunu biliyoruz.
Saldıralım.
O yüzden beni rahatsız... Şikayet et olsaydı şikayet ederdim de beni rahatsız etmiyor. Yeni yaş. Öğle tatilinde bir hokkabaz sana tuhaf tuhaf hareketler yaptı. Tokadı yapıştır.
Hani savcıydık?
Ama şimdi hokkabaz ayrı baba ayrı.
<laughs> Annen evde yokken baban kitabını sakladı.
Çaktırma. Anne öldü zaten. Yani genel olarak evde yok.
Bu başta da vardı galiba.
Oyun herhalde tekrar mı başa döndü anlamadım ki.
Bilmiyorum ki. Ona
Beni rahatsız etmiyor, geç.
26 olduk.
TDK sosyal medya platformuna erişimini engelledi. Instagram engellendi. Kapat bana ne?
VPN kullan.
Yok be. Ne gerek var? Şimdi YouTube hesabı açarız kendimizi. Bugün sabah erken kalkıp bir koşu yapmaya karar verdin. Ancak hava oldukça soğuk ve sen hala uyku sersemliği yaşıyorsun. Ne yapacaksın? Kalk ve koş. Yılma. Kalkıp koşuya çıktın ve havanın soğukluğuna rağmen kendini iyi hissettin. Egzersiz yapmanın <laughs> verdiği enerjiyle... <laughs> Ya yalanı bırakın ya. Sabahın 5'inde kalkıp kim o soğukta koşacak? <laughs> Ve iyi hissetmiş kendini. Ya he anam he he.
<laughs> Kesin öyledir.
Uçak yolculuğunda bagajın kayboldu.
Hı.
Bagaj mı kayboldu?
Yani bavul falan.
Bavul olmasın sakın o.
Bavul ona bagaj deniyor.
Ve seninle beraber olan tüm eşyaların kayboldu. Direkt şikayet et. Zaten savcısın. Direkt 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 direkt.
Evet. Tırık tırık tırık. <laughs>
Aa, sağlığım çok azaldı.
Aa niye?
Bir doktora gitmemiz lazım sanırım.
Doktor.
Acil servise gidelim. Bu kadar azaldığına göre. Acil serviste tedavi gördüm. Bir de doktora gidek. Kimmiş bu? DR Ela diye birine muayene olacağız. DR Ela şu anda herhangi bir rahatsızlığın olmadığını tespit etti. O zaman sağlığım niye düştü diye sorarım.
Tabii. Ölecek miyiz yoksa?
Aa, habere bak. Ünlü isme ceza. Vergi şoku. Aa, kim olabilir?
Aa, biz ünlü müymüş?
Kim olabilir? Serdar Ortaç olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Olabilir.
Kan değerinde sorun olabilir. Doktor kan vermeni ya gittim ya doktora. 10 saniye önce doktordaydım zaten, tamam mı? Doktor bir şeyim yok dedi bana. Ne yapacaksın?
Kan vermeyi reddet.
Ha, öleceğim şimdi.
<laughs>
Bana kırmızı rengini veren şey fışna fışna suyu.
Fişne suyu.
Aa, bizimki kapandı, Müslüman oldu.
Aa, savcı.
Savcı hanım.
Senin tanıştırdığın arkadaşların seni çağırmadan buluşup sosyal medyada paylaştıklarını gördü. Bunu bana yaptılar.
Onlarla kavga et, öyle bir şey olamaz bu arada.
Bunu bana yaptılar.
Savcılık performansımızda çok kötüymüşüz. Orta stresi.
İyileştirelim bence savcıyı.
Nasıl iyileştireceğiz? İyileşmez ki böyle. İstifa etsek. İstifa etsek de hakim olak ya. Şey hakim. Aynen hakim olak, hakim olak. Avukat olak diyecektim de o kadar şeydi şimdi mafya mafya gelir bizim şansımıza.
Aa, mafya avukatı olsaydık ya.
Yok yok direkt. Nedir?
Benim hayalimdi biliyor musun lisedeyken?
Hayale bak be. Milletin hayali ne olur.
Mafya avukatı olmak istiyordum.
Tabii tabii bundan vazgeç.
Niye aynı fiyatı alıyor hakimle avukat?
O zaman avukat olak, benim fiyat fazla diye. Şey yapmıştım.
<laughs> Aslında hakim olmak daha iyiydi.
Gel yeni yaşa girelim.
Neyse.
Boş ver.
Bundan da istifa ederim.
Aa, baba ölmüş.
Oğlum. Ha, ben de biz öldük sandım.
Yok yok, biz ölmedik. 73 yaşında ölmüş bir de.
Yuh.
Yaşlılığından doğal sebeplerden dolayı öldü. Cenazesini planlamak senin sorumluluğunda. Planlayalım. 49 bin miras. Bizim bu arada 4 milyon paramız var.
Oha.
Ev alalım bir tane.
Balıkesir'e gidelim.
Bence İstanbul.
Tamam hadi orada olsun.
İstanbul daha iyi ya. Bizde şu an 4 milyon var. Nereden alalım? Bebek var mı burada? Eklemişler mi acaba? Böyle pahalı bir yerden alalım. Pendik var, Zeytinburnu var, Kağıthane, Bağcılar, Maltepe, Esenler.
Sen nereden alalım?
Yok be. Üsküdar'dan alak.
Üsküdar'a giderim aldı da bir yağmur.
Başka ne var ki bakalım?
Zeytinburnu var.
Yok, Zeytinburnu. Yok ya. Ben Üsküdar'cıyım.
Tamam.
Birazcık daha sessiz sakin bir yer Üsküdar.
225 metrekare alalım.
Yuh.
<laughs> Ne yapak?
Tek başına. Bir yaşında olsun.
Ha, yaşını mı soruyor bu? 0 yaşında olsun be.
Evet.
2 milyonu alıyorum direkt bunu.
Oha, keşke bu kadar ucuz olsa.
Artık ev sahibisiniz. Bir tane de nereden alak? Bilinmeyen az bilinen şehirlerden. Burdur'dan alak. Bunu da kiraya verek.
Tamam, mantıklı.
Değil mi?
Evet.
Gölhisar'dan alak. Gölhisar ama
Al ya, aldığı gibi.
Yeşilova'dan alacağım. İsmi Yeşil. Güzel bir şeye benziyor. 225 kare. Oha, fiyata bak, 119 bin lira.
<laughs>
Bina yaşı 0. Tamam, satın al. Tamam. Bir tane de Eskişehir'den alak.
Ya yeter.
Hayır ya, kiraya vereceğiz. Ek gelir olsun yani. Oha, bina yaşı 30 üstü olmasın. 259 bin lira.
Tamam.
Tamam ya. Devamında bir tane lüks araba alalım kendimize. Alfa Romeo alalım bence.
BMW. Ya.
Tamam, BMW alalım. BMW ne bu arada? BMW ne?
<laughs>
Allah Allah, parayı bulunca biz de değiştik BMW. <laughs> 3 milyon, o paramız yetmiyor.
Nasıl yetmiyor ya?
4 serisine yetmiyor valla. Sıfır almayak, ikinci el alak.
Olur.
2 milyon yani kılı kılına.
Yetmiyor yine. Tamam, şey alalım.
Yok, aldık aldık.
Heh, tamam.
Araba almak için yeterli paran mı yok? Aa.
O zaman şey alalım. Alfa alalım. Alfa alalım.
Öyle mi yapalım? Bir yıl atlayıp öyle mi alalım?
Alfa alalım, alfa. Alalım.
Tam Alfa Romeo.
Boş ver.
Çok tatlı araba ya. Buna da yetmiyor ki.
Nasıl yetmiyor?
Vallahi para yetmiyor. Gel bir yıl atlamamız lazım. Şehirler arası otobüs yolculuğundasın. Güzel. Ama hangi şehre gidiyoruz acaba? Cam kenarı muavin kekleri ve çaylar dağıtılmış. Gökyüzü çok güzel. Koltuk gayet rahat. Anladık. Bir an bir yolcunun çocuğu ağlamaya başladı. Ay.
Ay, en nefret ettiğim şey.
Sen de ağlamaya başla. Vallahi direkt. <laughs> Otur sen de ağla.
<laughs> Nga.
Yoksa yolculuk geçmez. Dokunsalar ağlarım sanmıştın. Birinin ağlaması da yetti. Hadi gidip o BMW <laughs> onu alalım.
<laughs> BMW.
Ha bu arada yapmayı unuttuk.
Ne?
Evleri kiraya verecektik. Audi alıyordum az kalsın ya. Yine yetmiyor.
Of. Sevmedim ben bu işi.
Bekle. Yani tamam aldık.
Tamam, bunu alalım.
Artık BMW aracımız var. Bak BMW.
Wow, BMW o.
BMW. Hadi gel evleri kiralayalım.
Hadi bakalım.
Üsküdar'da biz oturak. Taşınabiliyoruz mu?
Taşınalım.
Taşınamıyoruz.
Neyse, kiraya verelim.
Tamam. Hepsini kiraya verelim. Bunu 3000 lira. Güzel. Dur, yanlış yaptık. Bakalım buna ne kadar isteyecekler Üsküdar'daki eve. Kirala.
Biz oturacağız.
60 bin yok, biz oturamıyoruz. Biz baba yerinde kaldık valla.
<laughs>
Sonra Eskişehir'e ne kadar kiraya vereceğiz?
Şunda.
Kirala 9000. He.
İyi, idare eder.
Herhalde oyun birazcık geçmişte yapılmış. Şunu da bir şey yapalım.
Sanırım.
Bakımını yaptıralım motorumuzda. 12 yaşındaymış motor.
Oha.
Bakım niye yaptıramıyoruz? Tamirat. Tamam. Durumu böyle diyorsun da bakım yaptır diyorum, yapmıyor.
Olmuyor.
Satalım madem öyle. 90 bin lira internette ilan ver. Ver ver, teklifi kabul et. Teklifi kabul et, ver. Yeni yaşımıza girelim.
Girelim.
Bu akşam derbi var. Derbi için ne yapacaksın? Şimdi kız çocuğu.
İzleme.
Kız çocuğu iddia oynamaz benim bildiğim kadarıyla.
Evet yani izleme.
Maça da ya, maça gider aslında ya. İzleme. 21 top bir adamın peşinden koşsa. 21 top mu bir adamın peşinden koşuyormuş?
<laughs> Tam tersi.
21 adam bir topun peşinde koşsa anca ha yok. 21 top 21 top bir adamın peşinden koşsa anca öyle futbol izlenir. Tamam, aynen geç.
Açıldı bu arada.
Ne ha?
Kapalıydı ya, açıldı.
Herhalde <laughs> anlık bir din değişimi.
Bir kapandım, bir açıldım.
Bir açıldım. Ha ha. <laughs> Terestriyal kafeye akşam yemeğine gittiğinde bifteğin kanlı çıkıyor.
<laughs> İyi.
Kibarca geri yolla ya. Olabilir. Onlar da bir emekçi, onlar da bir işçi.
İyi.
Bisiklet sürerken sosyetik biri arabasıyla yaklaşıp sana ezik diyor. Dava et. Direkt dava et. Sen avukatsın ya. Bu arada savcıdan avukatlığa düştük ya.
Onu görmezdim. Evet. Hayır, düşmedik, biz yaptık.
Olsun. Performansımız kötüydü. Bilgisayarınızda bir virüs tespit edildi. Ne yapacaksınız? Antivirüs programını çalıştır. Virüsü kendin silmeye çalış. Bilgisayarı kapat ve uzman desteği al. En mantıklısı bu. Zekada bayağı bir geriledik. Gerizekalı olduk.
<laughs>
<laughs> Telefonun çaldı, kendini savcı olarak tanıtan bir kişi terörle bağlantılı olduğunu söyleyip bütün paralarınızı parka getirmenizi istedi. Ben de avukatım. Şapı oturdu. Allah Allah, yalan mıdır?
Dalga geçerek telefonu kapat.
En mantıklısı. Dolandırıcı ile dalga geçip telefonu kapattın. Olması gereken bu. Ay yavaştan artık bitirek ya. Vallahi sıktı oyun.
Evet gerçekten.
Seçimler yaklaşıyor. Bu sefer boş oy atmayalım ya. Geleneksel particiye verek.
Ne varsa geleneksel de var.
Bakalım. Liberaller kazanmış.
Geçen sefer de mi onlar kazanmıştı?
Hatırlamıyorum ki. Artık 40 yaşına geldik.
Bence yeterli. Çünkü birazcık zaten hastayız, sesimiz soluğumuz çıkmıyor, enerjimiz gitti. O yüzden 40 yaşında bitirelim bu oyunu.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Beğenileriniz, yorumunuz, özellikle gerçekten de yorumlarınız ve abone olmanız bizim için çok kıymetli. Hoşça kalın.
Evet, bye.
Bay bay.